Abi! Ejderha dünyasında sabah oldu. Hadi kalk.
Ya Pofuduk sabah köründe ne uyandırıyor beni ya?
Ejderha köyünde sabah oldu çünkü.
Of belim belim belim. Sırtım çok kötü ağrıyor Pofuduk. Allah. Ne yapıyorsun kız?
Sırtına masaj yapıyorum.
Masaj öyle mi yapılır? Yumruk atıyorum bildiğin Pofuduk.
<laughs> Hadi ya gidelim. Çok heyecanlıyım.
Dur dur, nereye gidiyoruz? Bir kendimize gel. Burası da küflü küflü kokuyor Pofuduk ya.
Buraya pencere yapalım bence.
Aynen aynen, pencere yapmak için buraları kırmamız lazım. Cama ihtiyacımız var. Nereden bulacağız camı?
Çatıyorlardı. Gider bakarız.
Ya of Pofuduk ya. Dur bir şeyler yiyelim, sandığa bakacağım. Ne var kahvaltıda? Bu ne la?
Ne var? Bunlar ne?
Bu ne?
Aa, bunları nereden buldun?
Ben bulmadım ki bunları. Bu ne lan?
Aa,
Aa Pofuduk altınla zırh verdi bana. Kim verdi bunları bize? Oha! Lan.
ben de bakayım.
Anam görünmez mi oldum az önce? Ana. Zırhlarım oldu Pofuduk bedavadan. <laughs> Sabah sabah bu ne biçim şans ya. Bu ne?
Bana sadece kas çıktı.
Tamam şöyle yapalım, sen bunları giyin, ben sadece kaskı giyeyim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ejderha dünyasındayız. Pofuduk beni buraya getirdi. Sağ olsun köylüler de YouTube'dan tanıdığı için bize böyle bir tane ev verdiler.
Evet.
Ama günübirlik Pofuduk.
Evet. O yüzden benim hemen ejderha yapmam lazım. Hadi gidelim.
Ejderha yapman mı lazım?
Ejderha. Ay ejderha bulmam lazım.
Lan! Pofuduk o da ne öyle, oha! Dur dikkat et, boynuzlu bir şey var. Bu ne lan?
Bu.
Boğa mı? Pofuduk bizi nereye getirdin sen, gözünü seveyim. Arkadaşlar şu olduğumuz köye bakın ya. Dağın başındayız resmen, şuraya bakın.
Neresi burası biliyor musun?
Neresi burası?
Berk Adası.
Berk Adası mı? Şu senin bahsettiğin ejderhanın nasıl eğitilsindeki yer mi?
Evet. Evet.
İyi o zaman sen buraları biliyorsundur. Hadi bizi gezdir Pofuduk. Gidip ejderha mı buluyoruz, ne buluyorsak bulalım. Siz de videoyu beğenmezseniz arkadaşlar ayıp edersiniz. Vallahi bak buralara kadar geldim Pofuduk için. Siz de bir videoyu beğenin.
Abi.
Heh geldim.
Abi beni niye sevmiyorlar?
Seni niye sevmiyorlar değil. Ben seni çok seviyorum ama bilmiyorum, seni sevmeyenler de varmış.
Niye beni sevmiyorlar?
Arkadaşlar Pofuduk'u niye sevmiyorsunuz ya, yorumlara yazın. Ben seni çok seviyorum Pofuduk. Seni kimse sevmese de olur.
Ben kötü müyüm?
Yeah. Yalnız ben acıktım.
Ben
Hadi bana bir kahvaltı ayarla. Aç ayı oynamaz Pofuduk.
kahvaltı. Kahvaltı satmıyor bunlar. Kahvaltı ne diyeceğim?
Pofuduk.
Kahvaltı. Efendim.
Kahvaltı öyle aranmaz ya. Tarla marla bir şeyler bul. Elma falan da olur.
O zaman yukarıya çıkalım.
Yukarı nere Pofuduk ya?
Gel.
Arkadaşlar biz şu anda bir tane köydeyiz görmüş olduğunuz gibi. Burada Pofuduk bugün ejderha evcilleştirecekmiş.
Aa, sandık buldum.
Aa, harbiden lan sandık var. Hadi Pofuduk alırsın onu sen. Çık bakayım yukarı.
Nasıl çıkacağım?
Ya da ben çıkacağım. <laughs> İyi, buradan böyle çıksam. Hop. Buradan parkur prosu. İşte budur. Hop. Neredeydi sandık?
Orada.
Gördüm. <laughs> Pofuduk bunu alana kadar ben aldım bile. Ne var bunda? Ana, Pofuduk zırh çıktı içinden bunun.
<laughs> Düştüm.
Neredesin ya?
<laughs> Düştüm.
Al bak bu çıktı.
Ne bu?
Zırh çıktı bilmem ki.
Vah.
<laughs> Oho, Pofuduk çok yakıştı sana bu.
Gelme.
Tamam dur dur dur. Arkadaşlar şu gidip yukarı taraflara bir de çıkalım. Bakalım köyün diğer taraflarında neler varmış. Bir kahvaltı bile bulamadım bu dünyada ya.
Abi bunlar et yiyor, et.
Acaba evlere mi girsek Pofuduk?
Saçmalama, milletin evine niye giriyorsun?
Nereden bileyim ben ya? Nereye getirdin bizi böyle, bu ne?
Abi yanlış yer, buradan gel.
Hop buradan geliyoruz. Oha arkadaşlar köyün bir de ikinci kısmı varmış. Pofuduk şunu öldürsek bundan et çıkar mı?
Evet.
Bunu kessek.
Saçmalama, öldürme. Buradaki vikingler de bizi öldürür sonra. Onlar besliyor bunları.
Bana ne ya, beslesinler, ben açlıktan mı öleceğim? Vallahi gidip ev mev kıracağım şimdi, az kaldı ha. Bana bakmıyorlar.
Abi ne yapıyorsun şu an?
Bana hala bakmıyorlar. Odun kırıyorum kendime, kılıç yapacağım, acıktım ya. Vallahi acıktım Pofuduk, bu ne böyle?
İnek buldum, inek gel.
İnek mi buldun? Oha.
Evet hadi gel keselim, kapıyı ört.
Kapıyı örtelim. Ört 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 ört. Dur bir dakika, hemen bir kılıç yapıyorum hızlı bir şekilde. Şöyle hop yaptım bile. Hatta dur altına yapacağım. Hop.
Elimle boğacağım seni, elimle.
Çık Pofuduk. Öyle olmaz bu işler. İşte bu be. İşte bu, çiğ etimiz oldu. Yuppi. <laughs>
Yaşasın.
Yaşasın mı? Bundan nasıl doyacağız Pofuduk? Köylüler girdi, köylüler girdi. Çık dışarı Pofuduk.
Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar vallahi bu böyle olmayacak ya. Hızlıca karnımızı doyurup şu ejderhayı evcilleştirip defolup köyüme gitmek istiyorum.
Tamam.
Sıkıldım burada ben, hiçbir şey yok burada.
Aa bu zümrüte şey veriyormuş.
Ne veriyor?
Et.
Et mi? Ya Pofuduk gel şuraya, gözünü seveyim. Hadi hadi gidip fırın falan yapalım bari.
Aa yumurta.
Ama kazma yok.
Kazmam yok.
Aa, odun kırmamız lazım. Aa, ormanlık var. Gel gel ormanlığa doğru gidelim.
Hii, burada düşündüğüm şey var mıdır acaba?
Ne olabilir Pofuduk? Alt tarafı ormanlık işte. Hem odun kırabiliriz bak.
Ejderha.
Burada ejderha olsun Pofuduk, kendimi aha da buradaki yerden aşağı atacağım. Bakayım bir. Allah.
Saçmalama abi, gel hadi. Korkak olma.
Geldim geldim geldim. Korkak olan sensin, ben değilim Pofuduk. Lan.
Ben korkmuyorum, sen korkuyorsun.
Pofuduk. Pofuduk arkanda bir şey var.
Neye bakayım?
Arkanda bir şey var. Vallahi bir şey var.
Abi bir şey yok. Ağaç var.
Yemin ederim bir şey var. Pofuduk ejderha bulduk.
Hayal mi görüyorum?
Oha.
Hii.
Vallahi ejderha bulduk. Allah.
Hadi ayağını kes. Atla hadi aşağıya.
Yok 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 yok. Ne atlayacağım, yürü git ya. Ben geri gidiyorum.
Gel ona bakalım, gel.
Hayır hayır, açlıktan geberiyorum, öleceğim birazdan.
Aa, bu var ya kuyruğuyla bir vursa ağzımızı burnumuzu kırar. Yürü yürü.
Şuna bakın arkadaşlar, direkt ejderha bulduk ya. Bu kadar hızlı olacağını ben düşünmemiştim valla. Şunu da kırayım.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç, köye geri gidelim. Şu önce bir karnımızı falan doyuralım arkadaşlar. Daha sonra da bu Berk Adası'nı gezeceğiz. Bakalım en tepede falan bir şey var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Pofuduk koşamıyorum da artık. <laughs> Sonunda be, sonunda be. Yemeklerimiz pişiyor. Aha bir tane pişmiş valla. Bunu da ver bakayım. Gel buraya Pofuduk gel. Allah vallahi karnım doydu. Şu an var ya çok iyi hissediyorum kendimi.
Tavuk mu çıkacak, boş mu çıkacak?
Ondan tavuk değil civciv çıkar. <laughs> Çıktı harbiden.
<laughs>
O harbiden çıktı. <laughs>
Seni yiyeceğim. Sen biraz büyü, seni ham yapacağım.
Şunları da alalım şöyle. Şu fırınlarımı da alayım yanıma. Tamam, şimdi o zaman köyleri gezmeye başlayalım.
Hani bana yemek?
Şöyle dur şunu kıralım. Ya bu niye bu kadar geç kırılıyor? Ne kadar zormuş bunu kırmak ya.
Ben gireyim mi?
Dur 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 kıracağım. Hadi hadi hadi. Aha da bunu kırdım. Ulan ne kadar zormuş.
Sen bir tane yeter.
Hii. Fırın sende mi?
Yo.
Fırın kayboldu Pofuduk.
Aa bende bende.
Ya Pofuduk beni korkutup durma, gözünü seveyim ya.
Bende bende. Bak.
Tamam hadi bakalım şu köyü iyice bir araştıralım bakalım. İnşallah bir şeyler buluruz arkadaşlar. Şöyle bir köyleri önce ziyaret etmek istiyorum ben. Bakalım burada ne yapıyorlar?
Aa burada bir şey var. Ne yapıyorsunuz burada? Hii, abi zırh satıyor.
Bunlar ne yapıyor? Kim o? Aha bu mu? Bakayım bir.
Bu. Bak.
Oo bu ne la böyle? Ne istiyor? Yün istiyor, demir istiyor. Yünle demir bulmamız lazım.
Nasıl bulacağız?
Yünle demir. Ha!
Burada başka
Pofuduk ben demiri buldum bile.
Golem olmaz.
<laughs> Nasıl olmaz ya, işte bir şey olmaz Pofuduk.
Diğer golemler de bize saldırır.
Saldıramaz. Bak şimdi izle bak ne yapacağım bak. Şimdi hop şöyle. Lan lan bloğumu kaybetti golem, şuna bak. Allah. Nasıl yapacağız şunu kırsam?
Önüne koyarsan böyle olur.
Dur bakayım şunu kırayım ya da. Bir blok daha lazım bana. 3 bloktayken demir golemleri öldürebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden ben de öyle yapacağım.
Vereyim mi?
Hayır hayır vurma sen dur.
Vereyim mi? Beni tekliyor bu. Ne yapıyorsun sen be?
Ana blok gelmiyor. Pofuduk bu kazma hiçbir işe yaramıyor. Taştan kazma hiçbir işe yaramıyor.
Tamam hadi ben vuruyorum.
Dur bakayım. Şöyle bana bir tane blok verir misin?
Vereyim.
Ver bakalım, hızlı ol hadi Pofuduk. Bak kaçıyor golem ha.
Dur ağaç kırmıştım. Ah.
Ver bakayım. Ben de bunu çeviririm. 6 bloğum oldu. Şimdi şu golem kardeşi. Golem kardeş kusura bakma. Hop. Şimdi seni öldüreceğim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. <laughs> Şimdi demirimiz olacak. Hop. Allah ölmüyor Pofuduk. Bak şuna bak, çok güçlü bu ya.
Abi bir tane golem geldi bize baktı geri gitti.
Onu da öldüreceğim. Şunu bir öldürelim önce. Hop. Aha.
Ben de istiyorum.
Ya Pofuduk ya, getir onu buraya. Kaç tane var?
<laughs> <laughs> 3.
3 mü? Bir tane daha öldürmemiz lazım. O da bu golem olsun.
Bunu da öldür.
1, 2, 3. Hop. Aha, gel bakayım buraya dostum.
3 tane çıktı abi.
3 tane mi? Tamam o zaman biraz daha lazım bize. Gel başka daha öldürelim.
Tamam.
Başka golem. Aha buldum vallahi. Billahi buldum. Gel bakayım buraya. Hop hop hop. Lan. Lan köylü aşağı düşürdü golemi. Ne yaptın köylü ya? İt bakayım.
Niye?
Pofuduk. Gel buraya. Aha tamam. Tamam. <gasps> Kılıcım kırıldı pofuduk.
Nasıl kılıcın kırıldı? Kırılamaz. Vur.
Sen de vur, kılıç da vur.
Kazmayla vur.
Kazmayla vuruyorum zaten pofuduk.
Kılıcım yok.
Hop hop. Arkadaşlar bu ne şanssızlık ya. Şu işe bakın. Neyse hop ölmek üzere. Hop. Hadi öl bakalım golem reis. Hadi. Ölmüyor pofuduk. Vallahi ölmüyor. Ne kadar güçlü bu. Aha. Ya pofuduk getirsene şu demirleri ya.
<laughs> Getirdim. Ah.
Kaç tane var?
4, 3, 5.
4 mü? 4, 3, 5 mi? Kaç tane yani? Oha pofuduk bir sürü olmuş. 3, 4, 5, 7 kaç oluyor?
He.
11 tane oluyor. Tamam zırh alabiliriz o zaman. Hemen gidelim. Aa yün de istiyor pofuduk.
Koyun bulmamız lazım. Koyun. Aa, bu da.
Of of ben bir kılıç daha yapayım arkadaşlar. Bu iş böyle olmayacak yoksa. Şunu ver bakalım. Crafting table'ı şuraya koyalım. Bir tane. Hatta demirden yapacağım.
Bir tane yün tamam.
Tamam demirden kılıç. Artık bu kırılmaz arkadaşlar. Koyun lazım bize. Koyuncuklar neredesiniz?
Bir tane daha buldum.
Ben siz kaç tane koyun buldum pofuduk?
Bu ikinci.
Aha. Aha bir tane daha var orada. Bir tane daha var orada. Oha bir sürü var burada. Hop.
Kestim.
Hop. Hop. İşte bu. Kaç tane? Bir tane çıktı. Çıka çıka bir tane çıktı ya. Hop. Hop.
Ne kestim?
İki tane oldu.
Ha buna buna.
Hepsinden birer tane çıktı pofuduk.
Ha bunu. Ya abi.
Ver bakayım. 4 tane daha oldu. Arkadaşlar oha seti alabiliyoruz. Ben gidip seti alacağım. <laughs>
Beni bekle, ben de bakacağım.
Sana set almayacağız pofuduk. Sen böyle geleceksin.
Niye?
<laughs> Tamam tamam.
Ama ben çekin. Ya ejderha bulalım hadi.
Ejderha bulacağız. Önce şu zırhları bir alayım. Senin zırhları sonra da alsak olur.
Buradaydı, burada gel.
Burada. Evet önce bunu alıyoruz.
Aa.
Aldım. Sonra bunu alacağız. Aa yünüm bitti pofuduk. 4 tane istiyormuş bir tanesi için. Ana.
Abi sen onu bunu boş ver, buraya gel çabuk.
Lan pofuduk boynuzlarım çıktı.
Allah şeytan.
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Pofuduk nereye gitmiş ya?
Şeytan.
Pofuduk neredesin?
Buradayım.
Geldim. Bak.
Abi o ne öyle ya, boynuzu şeytana dönmüş.
Sadece kafalı alabildim. Bir sürü koyun lazım bize.
Buna bak, buna sen buna.
Bu ne veriyor? Çık bakayım bir. Ana bu ne la? Dragon Tooth. <gasps> Kılıç falan veriyor. Bu ne? Yakfur. Bu ne la? Yakfur. Bu nereden buluyoruz?
Yakfur ne ya?
Bu nereden buluyoruz acaba? Aa bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum.
Bunlardan çıkıyor olmasın? Dur bakayım.
Emin misin?
Eminim, dur saldıracağım. Çekil. Hop. Cia. Cia. O da saldırıyor. Allah o da saldırıyor. Çıktı mı?
<laughs> <laughs>
Çıktı çıktı. Pofuduk çıktı. Ya Pofuduk ben de istiyorum. Aha burada da var. Gider onu öldürürüm ben de. <laughs> Arkadaşlar saldırıyor ama manyak ha. Boynuz falan atıyor bakın şimdi. Hop. Hadi saldır. Çık Pofuduk. Allah. İleri ittiriyor beni. Gel buraya gel. Aha o da benim. Ya Pofuduk.
Ben alacağım, kılıcım yok.
Tamam abim sen al o zaman. Ben gidiyorum arkadaşlar, yukarı kısımları araştıracağım.
Ama kılıcım yok.
Tamam Pofuduk gidip al diyorum işte. Allah Allah. <laughs>
Ama alamam, demir de lazım.
Al Pofuduk, hepsini atıyorum sana. Heh.
Abi gitme. Ya tamam al, istemiyorum.
Ya hayır alsana Pofuduk ya, demir de verdim, niye almıyorsun?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Allah Allah küstü bana, tamam gel gel.
Beni yalnız bırakır.
Bunu mu alsam? Dur bakayım. Dragon Tooth diyor, bu ne? Headers hangisi daha güçlü acaba? Ben bunu alacağım.
En güçlüsünü al.
Aldım vallahi, dur bakayım neymiş bu. Oha Pofuduk bu ne böyle? <laughs> Çok güçlü bir şeye benziyor bu.
Oo. Abi deneyim mi? Deneyim mi?
Dur sana da alalım bir tane. Şunu hemen öldüreyim. Allah gel lan buraya. Ana iki tane vurdum öldü.
Oo.
Şurada da var.
Çıkarttım.
Koş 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 koş. Şunları da öldürelim. Hemen sana da bir silah alalım buradan. Daha sonra artık ejderha avına çıkabiliriz arkadaşlar. Çok kaldık bu köyde ya. Hop gelin bakalım buraya.
Hadi.
Üçünüzü birden öldürürüm ha. Bu da öldü. 3 oldu.
Demir var mı?
Arkadaşlar zorlu bir savaştan sonra 6 tane toplamayı başardık. Şimdi Pofuduk'a gidip bir tane silah alacağız. Ve artık o ejderhayı evcilleştirmeye çalışacağız. Bakalım, umarım başka ejderhalar da vardır Pofuduk.
İnşallah vardır. Ben onu beğenmedim. Çok tombul.
Çok mu tombul?
Evet.
Ayıp ama senin dediğin. O da ejderha sonuçta. Küçük ama olsun. <laughs>
Bak ben hakaret etmedim. Tombul birazcık dedim.
Tamam tamam. Aha burada. Gel gel gel, hemen satın alalım. Hangisini istiyorsun buradan?
Bana güzel bir şey olsun.
İkinci mi üçüncü mü? İkinciyi alalım bence.
İkinci.
Tamam aldık bunu da. Al bakayım Pofuduk şunu. Bu neymiş, dur bakayım bir. Oha.
Bana ver.
Lan Pofuduk. Oha bu çok güzel bir şey. Şuna bak. Arkadaşlar tek parça haline de geliyor. İki parça da oluyor. Oha çok iyi. <laughs>
Balta yaptım. Bak.
Bakayım. Oo güzelmiş. Yalnız bir şey diyeceğim Pofuduk. Şimdi ejderhayı evcilleştirmek için bize birkaç tane şey lazım. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Pofuduk ejderhayı nasıl evcilleştirmeyi düşünüyorsun?
Balıkla.
Balıkla mı?
Etle, etle.
Et de olur. Ama balığı nereden bulacağız ki burada? Baksana. Gökyüzünde gibi bir şeyiz yani. Şöyle bir bakalım. Allah arkadaşlar şuraya bakın. Altımız okyanus Pofuduk. <laughs> Gel benimle gel.
Bir sürü balık vardır.
O zaman balık satan birilerini falan da bulabiliriz. Hemen gidip arayalım o zaman. Balıkçı. Balıkçı yok mu ya?
Balıkçı nerede burada? Konuş, cevap ver. Ben bir Vikingim.
<laughs> Ben bir Vikingim. Aha koyun. Gel bakayım.
Burada saldırdım ama tek attım. <laughs> Elimdeki çok güçlü. Yün var mı yün? Aha koyun var burada. Pofuduk koş.
Koşamam.
Hop. İşte bu be. Bir tane de buradan aldık. Oha burada da var. Ben gidip arkadaşlar biraz daha yün bulayım. Zırh almam lazım. Çünkü var ya burası çok tehlikeli. Hemen ölebilirim. Şu aşağı köyde miydi? Yok buradaydı. Tamam şunları da şöyle yapalım. Hadi bakayım gidip arkadaşlar kendimize zırh alalım. Pofuduk da umarım balıkçıyı bulmuştur. Neredeydi bu adam? Şu mu satıyordu ya? Dur bakalım.
Balıkçı yok abi. Ama bir yerde balık buldum.
Bu ne satıyordu? Bu bunu da satıyor da neyse.
Abi.
Pofuduk aşağı köye gidiyorum. Aşağı köye gel. <laughs> Hop şuradan şöyle.
Gitme.
Çık bakayım köyle. Çık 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 çık. Ben bir ejderha savaşçısıyım. Uhu. Ejderham olmasa da.
Evin içinde balık buldum.
Evin içinde balık mı buldun?
Bunlar. Evet.
Pofuduk illa satan birileri vardır.
Çaldım.
Etrafı iyice gezmen lazım.
Abi bulamadım.
Tamam aşağıki köye gel o zaman. Arkadaşlar hemen gidip ben de zırh alayım.
Aşağıki köy mü?
Zırh neredeydi? Zırh zırh zırh. Kim satıyordu burada ya? Burada birisi vardı, bir şey satıyordu. Allah Allah. Aha koyunlar. Gel bakayım. Hop. İşte bu. Şunları da öldürelim.
İşte geliyor özel Vikingler.
Hop.
İşte geliyor özel Vikingler.
Bundan da bir tane çıktı. Hop. 6 tane oldu. Bir tane zırh alabiliyorum arkadaşlar. Çok iyi. Hemen gidip alacağım.
Abi neredesin?
Pofuduk arkandayım. Şu etleri hemen ısıt bakalım fırında. Bir de bir şey diyeceğim. Burada bir tane köylü vardı, eşya satıyordu. Nerede o?
O yukarıda, burada değil ki.
Burada değil mi? Nasıl ya?
Üstünü tamamlayacağız, zırh alacaksın değil mi?
Evet. <laughs>
O yukarıda.
Aha, burada ne var la böyle? Pofuduk gel gel gel, bir de buraya gidelim. Belki burada da bir şey vardır. Ejderha buluruz. <laughs>
Tamam dur şunu ısıtıp geliyorum ben.
Tamam ısıta dur. Şöyle bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Şuraya bakın, şu anda en uç noktasındayım ejderha dünyasının. Şöyle çıkalım hızlı bir şekilde. Hop. Burada ne? Aha koyun. Gel buraya. 9 tane oldu. Ha köylü buldum. Ne haber köylü? <gasps> Pofuduk bu balık satıyor, koş. Vallahi balık satıyor.
Nerede balık satıyor?
Hem de yak fıra veriyor.
Ben balık buldum, sattı. Satıyor muymuş? Ben çaldım.
Vallahi pofuduk ben elimdeki bütün eşyalara balık aldım. Bir sürü balığım oldu. <laughs>
Ama bende bir sürü balık var.
Ya pofuduk aldım artık, yapacak bir şey yok.
Hani nerede? Balıkçı burası mıymış?
Evet orasıymış. Hani yemekler?
Ha bu da.
Ver bakalım. Ver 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 ver. Açlıktan geberiyorum ya. Hadi gidelim pofuduk.
Oo, balık.
Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde gideceğiz ve zırhları tamamlayacağız ve ejderha eğitmeye başlayacağız. Umarım ben de bir tane ejderha bulurum bugün. Hop hop.
Ben o bir tane gördük ama ben onu istemiyorum abi.
Tamam pofuduk ya, belki başka ejderhalar da buluruz. Sadece o ejderha yok ya. <laughs>
Sonra ormana gidelim hadi çabuk zırhlarını al.
Tamam tamam, yukarı doğru gidiyorum. Evet şöyle hemen kendimize arkadaşlar bir tane şundan alacağım.
<laughs> Yoruldum.
Hop. Başka ne alsam? Bir tane de ayakkabıdan mı? Yok, pantolon alayım ya. Pantolon iyidir. Şunu da ver bakalım. Başka ne alayım? Bu neymiş? Bir tane de bundan alalım. Kaç tane diyor? Bir tane diyor. Hop. Şöyle tamam. Pofuduk, bütün yünlerimiz bitti. Hop hop. Nasıl oldum? Oo, çok iyi oldum.
Ayakkabı yok.
<laughs> Ayakkabım yok.
Ay, ayakkabı da al.
Bu ne? Lan.
Ayakkabı da al.
Lan. Pofuduk bu da ne böyle? Oha. Dene bakayım.
Aa, savaş kaskı.
Sende oluyor mu?
Olmaz mı? Bana büyük olur.
Aa, doğru. Ya Pofuduk o ne ya?
Bak.
Ver bana. <laughs>
Büyük oldu. Kocaman oldu kafama.
Tamam o zaman ejderha yakalamaya gidebiliriz. Şu an hazırım arkadaşlar.
Hadi gidelim.
<laughs> Pofuduk etrafı göremiyorum.
Kavga etme kızım. Kavga etme.
Etrafı göremiyorum. Pofuduk etrafı göremiyorum. <laughs> Demirler geliyor önüme.
Çıkart abi o zaman bunu.
Vallahi çıkartacağım, bu ne ya? Hop. Tamamdır.
Heh.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ejderha avı başlasın o zaman.
Onlar.
Ormanına doğru gidiyoruz şimdi. Hop koş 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 koş. Şu dağın tepesinde acaba ne var ya?
Abi. O dağın tepesi ne biliyor musun?
Ne?
Şeyin yeri, kralın yeri.
Başlarım kralına ya. Burada bir kral varsa o da benim. <laughs>
Tabi tabi efendim. Öyle.
Hadi yürü yürü yürü, geç kalacağız. Koş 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 koş. Hadi Pofuduk, yemeğimiz de artık var. Artık bizi hiçbir şey geri koyamaz. Ejderhalar bekleyin bizi.
Geliyorum. Birinizi alacağım kendime.
Lan Pofuduk tepede ejderha var.
<laughs>
Pofuduk vallahi tepede ejderha var.
Sakin ol.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Sakin.
Daha yukarıda Pofuduk ya.
O gecenin öfkesi.
Ne gecenin öfkesi? Başlayacağım gecenin öfkesine.
Ya bilmiyor musun gecenin öfkesini?
Bilmiyorum Pofuduk. Allah Allah.
Aa gitti. Ejderha gidiyor.
Ne gitmesi Pofuduk, orada bekliyor, şuna bak.
Çok güzel.
<laughs> Aha Pofuduk.
Hayır buna gel bak, buna bak.
Maden buldum. Bu ne lan? Ana bura patlamış.
Neredesin?
Pofuduk maden gibi bir yer buldum. Bak patlamış burası.
Ha. Abi ben bir tane ejderha buldum. Çok güzeldi ama ne? Uçuyor. Nerede?
Ne ejderhası Pofuduk, hani hiçbir şey yok burada.
Ne?
Aha tombulu buldum.
Kayboldu.
Tombul burada. <laughs> Tombul burada bak, seni bekliyor.
Hadi bakayım.
Pofuduk. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
Tamam.
Gel gel gel.
Ama bir tane vardı uçuyordu.
Tamam başka bakalım o zaman. Gel başka bir tane buluruz. Hadi Pofuduk etrafı iyice ara bak. O siyah olan ama benim. <laughs> O çok güzeldi. Aa buldum.
Aa gördüm.
Pofuduk. Vallahi buldum. Ejderha buldum. Hadi evcilleştir şunu.
Nasıl evcilleştireceğim?
Hadi evcilleştir Pofuduk.
Abi nasıl evcilleştireceğim? Gel pisi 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 pisi.
Ya gel pisi pisine Pofuduk.
<laughs> İçime girdi.
<laughs>
Gel pisi pisi. Gel pisi pisi.
Yemek ver ona, yemek ver ona.
Ben yiyorum. Al.
Ver ver ver, yemek ver. Ver bakayım, hala sevmedi seni. Hadi Pofuduk.
Hadi balon bitiyor şey beni.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Mavi böyle. Aa sevdi.
Uy.
Oha sevdi.
<laughs>
Aferin Pofuduk. Oo arkadaşlar uçabiliyorlar, şuna bakın. Hadi sıra bende, sıra bende, ben de istiyorum.
Allah.
Aha geri geliyor da yanına.
Bu benimle gelir mi?
Gelir tabi Pofuduk, niye gelmesin? Hadi gidip bana da bir tane evcilleştirelim arkadaşlar.
Gel. Gel pisi pisi pisi.
Şu yukarıda siyah vardı bir tane. Umarım kaçmamıştır Pofuduk ya. Hadi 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 hadi, ağaçların üstünden böyle böyle. Daha sonra böyle bloğum var mı? Bloğum da yok ya. Allah, buradan karşıya nasıl geçeceğim? Şöyle kırsam şunu. Hop. Pofuduk odunun var mı? Şunu da kıralım.
Öldün mü?
Hop bir. Aa Pofuduk uçabiliyor ki gerçi, gerek yok.
Buldum.
Hop hop. Bir dakika Pofuduk.
Abi buldum.
Hop şöyle. Hadi çıkayım şuradan artık, hop. Hop. İşte bu be, işte bu, çıktım. Hop. Aha bunu da kır. Geldim. Aa burada. Burada vallahi burada. Oha burada. Burada. Dur Pofuduk.
Abi sakin ya, sakin sakin sakin.
Şşş, şşş. Ne haber? Gözü renkli şey. Ne haber? Sana ne versem?
Gel pisi pisi.
Gel sana balık vereyim. Yer misin balık? Aha yiyor vallahi. Et de vereyim. Şundan da vereyim. Hadi, hadi gel buraya.
Balık ver, balık ver.
Hop. Pofuduk balığın bitiyor. Balığın yok mu?
Var var al, ben bulmuştum evde.
Allah balığın bitti. Çabuk ver Pofuduk, kaçacak. Kaçma kaçma kaçma.
Al al al, attım attım, koş.
Gel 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 gel. Hop. Şundan da ye bakayım biraz. Hadi. Pofuduk biraz daha ver, bitecek. Vallahi balık bitti bende.
Tamam al. Al.
Ver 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 ver. Hop. Hadi sev artık ya. Ne sevmez şeymişsin. Hala sevmiyor arkadaşlar. Balık bitti. Başka var mı?
Al balık.
Pofuduk sen ne kadar aldın böyle? Oha bitmiyor balık.
Evde bir sürü vardı.
<gasps> Uçuyor. Gel buraya, kaçma. Allah. Arkadaşlar çok zor olacak bunu evcilleştirmesi. Hadi bakayım şu balığı da ye.
Ya pisi pisi.
Gel gel gel.
Sen benimle dur.
Dur ben yanına geleceğim. Hayır. Aşağı düştüm. Bir canım kaldı Pofuduk.
Abi evcilleşti çabuk şunu ya.
Allah. Arkadaşlar şuna bakın. Aşağı düştüm bir tane ejderha için. Dur geliyorum. Hemen geliyorum Pofuduk, dur.
Balığın var mı balığın?
Var balım. Hadi. Sev artık beni hadi. Hop. Gene sevmedi Pofuduk. Biraz daha balık lazım.
Al.
At aşağı. 16 tane daha var. Aha sevdi. Yes. Yes sonunda.
<laughs> Şükürler olsun.
Oh be. Uhu. Vallahi sonunda sevdi ya. Şuna bakın. Hadi gel köye gidelim.
Neredesin abi?
Hop. Gel gel gel, şu aşağı doğru gidelim. Okyanusun oraya doğru. <laughs> Ne haber dişsiz?
Benimki çok güzel.
<laughs> Benimki de çok güzel. Gel hadi bak yükseleceğiz bir anda, gel. Hop. En yükseğe en yükseğe. Hadi uç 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 uç. Uhu. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, Ejderha Adası'nda ejderha evcilleştirdik bugün. Başka kötü ejderha varsa öldürebiliriz.
Benimkinin adı ne olsun?
Seninkinin adı bilmiyorum ne olsun, yorumlara yazsınlar.
Sen nereye gittin abi?
Geliyorum, köye doğru geliyorum. Hop. <gasps> Pofuduk.
Ben köydeyim.
Oha.
Dişsiz saldırdı. Dur la.
Kime?
<laughs> Köylüleri ateş etti az önce.
Dişsiz. Sakin ol aslanım.
Dişsiz yapma bir daha, dur. İndir bakayım beni aşağı.
Benimkinin adı ne olsun?
Aa, zombi gelmiş, zombi ölmüş. Pofuduk. Dişsiz zombiye saldırmış as. Lan ne oluyor? Hii, İskelet. Oha, dişsiz saldırıyor. Saldır dişsiz. Huhu. Oha, gördün mü?
Gördüm.
Arkadaşlar ben dişsizi çok sevdim. Beni korumaya çalışıyor. Çok iyi ya. Dur bakayım, burada zombi falan var mı? Burada bir şey yok. Gel bakayım. Oha, bana geliyor. Gel bak bak bak, şunun gelişine bak şimdi bak. <laughs> Pofuduk, senin ejderhan daha mı büyük?
Benimki de geliyor. Evet. Gel.
Pofuduk'un ejderhası da büyükmüş.
Gel pisi pisi Allah. Pisi pisi burada kaldım. Pisi pisi sen niye düştün?
Arkadaşlar. <laughs> Pofuduk ejderhan da aynı senin gibi ha.
Şaka.
Bin üstüne bin, o havalanır.
Bu şaka.
<laughs> O zaman arkadaşlar Pofuduk'un ejderhasının ismi ne olsun? Yorumlar kısmına yazın.
Şaka.
Hadi bakalım canım ailem. Sizlere güveniyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın ha.
Gel pisi pisi pisi.
Pisi pisi diyor hala. Pisi pisi değil ejderha o.
Gel pisi.
<laughs> Hadi o zaman uçalım.
Adı yok pisi.
Hadi görüşürüz Pofuduk. Diğer bölümde ne olacak bakalım.
Beni bekle.